Arkadaşlar merhaba. Evet, tekrardan beraberiz sizinle. Bu videoda Portekiz ülkesini konuşacağız. Sonunda Portekiz ülkesini konuşabiliyoruz. Sonunda diyorum çünkü çok önemli bir bölge aslında. Karışık bir bölge olabilir. Çünkü üzümleri, bölgeleri çok fazla var. Ve ben elimden geldiğince her zamanki gibi kısa yapmaya özen gösterdim. Portekiz'de hangi bölgelere öz-, önem vermeliyiz, hangi üzümleri bilmeliyiz ve bilmemiz gereken hangi şarap üreticisi var? Onları kısaca size bu videoda açıklamaya çalışacağım. Öncelikle isterseniz hemen genel olarak bir bakalım Portekiz arkadaşlar. Çok önemli bir şarap ülkesi olduğunu söylemiştim. Avrupa'nın, sadece Avrupa'nın değil, dünyanın en önemli şarap ülkesi. Bu özelliği aslında e, yerel üzümleriyle kazanan bir ülke. Çünkü iki yüz elliden fazla yerel üzümleri olan bir e, şarap ülkesi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki iki yüz elli tane üzümün hepsini bir, burada sizinle paylaşmayacağım. Açıkçası ben de bilmiyorum ama önemli olan üzümleri, beyaz ve kırmızıları ben sizinle burada paylaşacağım. Şarap çeş- çeşitleri çok fazla var. Köpüklü var. Fortifiye var tabii ki, Porto şarabından biliyorsunuz. Kolay içimli beyaz şarapları var. Eşsiz kırmızı şarapları var ve ilgi çekici pembe şarapları var. Hatta dünyada en çok e, tutulan e, Mateus şarabı Türkiye'de var. Mateus şarabı da aslında Portekiz'in önemli bir şarap olduğunu söyleyebiliriz. Yani genel olarak bildiğimizde Somali arkadaşlara söylüyorum. Evet, genel olarak yerel üzümleri çok fazla var, bölgeleri var. Bunları biliyoruz. Şarap sever olarak da burada tadabileceğimiz çok fazla karakteristik yapısına sahip olan kırmızı ve beyaz şarapları olduğunu biliyoruz. Tabii ki Porto şarabını burada konuşmayacağım. Çünkü Porto şarabını Fortifiye şarabında konuşmuştuk zaten arkadaşlar. Fortifiye şarabı, Porto şarabı ayrı bir konu. O yüzden burada Porto şarabını ayrı bir ele alarak Portekiz şaraplarını konuşuyoruz. Dediğim gibi Portekiz şarabı, Porto şarabını isterseniz eğer Porto şaraplarına bakabilirsiniz. Devam edelim arkadaşlar. Tarihine bakalım bir. Yunanlar ilk şaraplarını buraya getiriyorlar Yunanlar. Daha sonra Romalılar. Tabii ki Sistersiyenlerin de büyük bir etkisi var. Daha sonra İngilizlerin Porto şarabıyla ilgilenmesiyle aslında İngilizler şöyle söyleyebilirim. Fransa ile bir şekilde o tarihlerde e, bir sorun oldukları için Portekiz şaraplarını al, istemeye başlıyorlar ve Portekiz şarapları da aslında İngilizlerle ihracat yaparken ve Porto şarabı da bir şekilde ünlü oluyor. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hemen bunu da söylemek istiyorum. Portekiz aslında şarap ülkesi ama bir de mantar ülkesi arkadaşlar. yüzde doksan kullandığımız mantarların bu Portekiz ülkesinden geldiğini söyleyebiliriz. Portekiz'in bir bölgesinden geliyor. O bölgeyi de birazdan sizinle paylaşacağım. Bunu da biliyoruz arkadaşlar. Tarihini biliyoruz. Çok önemli bir ülke olduğunu biliyoruz. Ve çok fazla yerel üzüm olduğunu biliyoruz. Bunlar çok çok önemli. Devam ediyoruz. İklimi Akdeniz ve karasal iklime sahip çeşitli toprak yapısı var. Özellikle Porto dersinden gördüğümüz gibi şist toprak yapısı Douro bölgesinde fazlasıyla bulunuyor arkadaşlar. İklim olarak Akdeniz ve karasal iklime sahip olduğunu söyleyebiliriz.
Kanunlarını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, I G dediğimiz bir kanun var. on dört tane ana bölgesi var Portekiz'in ve bu bölgelere biz I G diyoruz. Ee, ve bu bölgelerin alt bölgeleri de var. Onlar da daha kaliteli olduğu için de D O P, D O P olarak geç-, geçiyor arkadaşlar. A O C ile aynı seviyede en üst kalite şaraplar ve otuz bir tane bölge var. Yani o ilk olarak on dört bölgeyi ele, ele alıyoruz. Daha sonra o on dört bölgenin alt bölgelerinde ise D O P olarak A O C ile aynı olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki D O P'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Kanunlar aynı. Alkol oranı, yetiştirilecek üzüm, toprak yapısı gibi her şey A O C'de ne kadar ele alınıyorsa burada da ele alınıyor arkadaşlar. Hemen hemen aynısı diyebilirim. Çünkü Avrupa Birliği şarap kanunları. Bu yüzden tekrardan bu Fransa'daki gösterdiğimiz kanunların hepsini buraya aslında uygulayabiliriz. Üzümlere bakalım. Çok fazla üzüm olduğunu biliyoruz ama en çok yetişen üzümlere baktığımızda Aragonez ve Tinta Roriz aslında Tempranillo üzümü arkadaşlar. İkisi de aynı isim. Touriga Franca var, Castelao var, Touriga Nacional, Baga ve Tinta Barroca isimli üzümlerini bilmeliyiz. Bunları tekrar ediyorum. Aragonez, Tinta Roriz, Tempranillo. Bunu kesinlikle sınavlarda çıkar arkadaşlar. Bunu lütfen eş anlamlısını bilin. Bu çok çok önemli. Hatta Touriga Franca'yı da Porto üzümünü de biliyoruz zaten. Castelao en çok yetişen üzümlerden birisi. Touriga Nacional de öyle. Baga'yı lütfen not alın. Baga da çok çok önemli. Tinta Barroca ayrıca önemli arkadaşlar. Burada Tinta'yı yanlış yazmışım. Kusura bakmayın, onu düzeltmem gerekiyor. Evet, devam ediyoruz. Beyaz üzümler fazla yazmadım ama bilmeniz gereken şunlar var. Fernão Pires, Arinto ve Rabigato üzümlerini de ayrıca bile, bilme, bilmenizde yarar var arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar genel olarak Portekiz şarapları böyle. Birazdan sizinle bölgelere gireceğiz ama şöyle bir tekrar edelim. Beyaz üzümleri biliyoruz artık. Kırmızı üzümleri biliyoruz. Devam ediyoruz. D O P'nin ne olduğunu biliyoruz. A O C ile aynı seviyede otuz bir tane bölge olduğunu biliyoruz. I G'nin ne olduğunu biliyoruz artık. I G'de bir, D O P'nin bir alt seviyesi on dört tane bölge olduğunu biliyoruz. Ve üzüm şöyle bir şey var arkadaşlar. yüzde seksen beş eğer etikette yazıyorsa o bölgeden gelmek zorunda. Onu da biliyoruz. İklimin nasıl olduğunu biliyoruz. Tarihini az çok az biliyoruz artık. Ve genel olarak çok önemli bir şarap ülkesi olduğunu biliyoruz. Ve kesinlikle denenmesi gereken şaraplar var burada. Onu söylüyorum arkadaşlar. Evet, Portekiz'in genel anlamı bu şek-, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim birazcık da sizinle sizinle beraber diğer bölgeye girelim arkadaşlar. Diğer bölge, bölge. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz bölgeler. İlk olarak on dört bölgelerden kuzeyden güneye doğru gideceğiz arkadaşlar ve ilk bölgemiz, bu arada haritayı, harita bölümünde görebilirsiniz. İnteraktif harita oluşturdum sizin için. Ee, ilk olarak Vinho Verde. Vinho Verde arkadaşlar en kuzeyde bulunan bir bölge. Gerçekten çok güzel beyaz üzümler yetişir burada.
Çok kolay içimli beyazlar vardır. Genç, taze, düşük alkol beyazlar. Enfocado sistemleri vardır arkadaşlar. Burada bir kendine ait bir e, training sistemleri var. Bir de burada arkadaşlar Teinturier üzümü var. Vinhao. Biliyorsunuz Alicante Bouschet var arkadaşlar. Yani Teinturier ne demekti? Üzümü sıktığınız zaman hani her üzümün beyaz şurası olur ya, bazı üzümlerin üzümü sıksanız bile kırmızı vardır. Alicante Bouschet bunlardan birisidir. Vinhao da bunlardan birisidir arkadaşlar. Biz buna Teinturier diyoruz. Alt bölgeleri var. O D O P'lerden otuz bir tane bölgelerden bazılarını söyleyeceğim. Lima var mesela, Cavado var, Sousa. Tabii ki bunlar ileri seviye etiketlerde yazar. Eğer bir şarap severseniz Portekiz'e gittiğinizde bunlar sizin işinize yarayacaktır. Eğer bir sommelier iseniz de bunları etikette yazma, şarap listenize yazmanıza yarar var arkadaşlar. Arinto, Trajadura, Alvarinho. Alvarinho'dan da bahsedeyim arkadaşlar. İspanya'nın Alvarinho üzümüyle hemen hemen aynı, zaten bölgeler birbirine çok yakın olduğu için de Alvarinho burada da çok güzel yetişiyor. Ee, Jan ve Espadero'da kırmızı üzümler var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Duriense Porto'nun önemli bir bölgesi. Porto şarap bölgesi aslında arkadaşlar. Douro bölgesi var. Burada Porto şarap bölgesi var. Bir de arkadaşlar UNESCO tarafından dünya mirası burası. Moscatel Galaico dedikleri bir tatlı e, fortifiye şaraplar daha var Porto haricinde. Ve burada Portekiz'in e, sadece Portekiz'in değil aslında dünyanın en önemli şaraplarından birisi var. Barcavella. Barcavella özel olarak bir sunumdan sonra size anlatacağım. Barcavella gerçekten ülkenin en iyi kırmızı şarabı arkadaşlar. Bir şarap severlere lütfen Portekiz'e gittiğinizde bu şarabı tatmanızı isteyeceğim. Gerçi biraz zor bulunuyor ama sommelierler eğer şansınız varsa da bu şarabı lütfen listenize ekleyiniz. Gerçekten önemli bir şarap. Birazdan daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim arkadaşlar. Dao var arkadaşlar. Dao da çok çok önemli. Reserve Garrafeira var. Garrafeira private cellar demek, özel cellar demek. Özel bir otuz ay dinlenmek zorunda arkadaşlar terimleri. Çokça görülüyor bu etikette Garrafeira görürseniz. Rezervada daha fazla dinlendiğini söyleyebilirim. dokuz farklı üzümden kupaj olabiliyor. Gerçekten inanılmaz bir bölge. Dao'yu da söylemiş olayım. Barreada var arkadaşlar. Yerli üzüm Baga ağırlıkta. Evet, Baga'nın genel olarak geldiği yer Barreada arkadaşlar. Köpük şaraplar da baş oluyor burada ayrıca. Barreada'da özellikle Baga üzümünü bilmekte yarar var. Tejo var arkadaşlar. Eski ismi Ribatejo. Alt bölgesi var. Ee, hepsini ben yazmadım ama çok ileri seviyeye gitmek istiyorsanız Cartaxo, Chamusca gibi bölgeler var. Ama şimdilik e, ilk defa başlayanlar için Tejo'yu bilmekte yarar var arkadaşlar. Syrah üzümü yetişiyor. International uluslararası üzümlerde burada ayrıca çok güzel örnekleri var Tejo'da. Lizbon e, farklı tatlı şaraplar, brandilerin yapıldığı yer. E, Bucales var. Carcavelos dedikleri bir fortifiye şarap yapılıyor Castelão üzümünden arkadaşlar. Lizbon da çok özel bir yer. E, Bucales var. Arinto üzümünün yetiştiği. Alentejo var. Evet, Alentejo'da şunu bilmemiz lazım. Mantarların geldiği bölge Alentejo arkadaşlar. Quercus suber ağacından yetiştiği bölge, bakın resimde görüyorsunuz. Burada da bunu bilmekte yarar var arkadaşlar. Diğer önemli bölgeler Trás-os-Montes, Bairrada, Peninsula de Setúbal, Algarve. Arkadaşlar bilmemiz gereken bölgeleri ben hemen hemen söyledim. Alentejo'yu bilmemiz lazım çünkü mantar geliyor e, oradan. Lizbon bölgesini bilmemiz lazım. Vinho Verde en kuzey bölgeyi biliyoruz. Bairrada bölgesini biliyoruz Bago üzümünden. Aslında çok kolay, hızlı bir şekilde anlatıyorum ama biraz zaman alacak sizin bunları öğrenmeniz. O yüzden ben şimdiden bunları kısaca size söyledim. Bunlar önemli bölgeler arkadaşlar. on dört tane D O E, I G'leri söyledik. I G'lerin içerisinde de alt bölgeleri, önemli bölgeleri, D O P'leri de size verdim. Bunlar tamamen size kalmış öğrenmek istiyorsanız ama illaki öğreneceksiniz ileride. Bu da arkadaşlar Portekiz'in bölgeleri. Bir de sizinle son olarak Barca Velha şarabından bahsetmek istiyorum. Evet arkadaşlar, Barca Velha çok kısa bir şekilde anlatmak istiyorum bu şarabı. Çünkü e, Portekiz'in en önemli şarabı ve dünyanın en önemli, en kaliteli şaraplarından birisi, dünyanın en iyi şaraplarından birisi olduğunu söyleyebilirim. Çok nadir bulunan bir şarap. Ben de daha tatmadım bu şarabı. Yani öyle bir şansa sahip olmadım. Ama her bir sommelier'in bilmesi gereken, her bir şarap severi muhakkak tatması peşinde koş, koşan bir şarap olduğunu söyleyebilirim. Girişimci bir e, hanımefendinin e, bin yedi yüz elli bir yılında kur, kurulmasıyla başlanan bir bölge aslında. Douro bölgesi bin yedi yüz elli bir yılında kuruluyor ve Dona, Dona Antonia Adelaide Ferreira bin sekiz yüz on bir yılından bin sekiz yüz doksan altı yılına kadar yaşamış bir hanımefendinin girişimiyle oluşan bir şarap. Gerçekten e, önemli bir şarap. İlk rekoltesi bin dokuz yüz elli iki yılında ve sadece en iyi yıllarda üretim yapılıyor arkadaşlar. Douro bölgesi son rekoltesi iki bin on bir, üzüm Douro Nacional, Touriga Franca, Tinta Roriz ve Tinta Cão. on sekiz ay genelde Fransız fıçılarına dillendiriliyor. Büyük ihtimalle ben size bunu, bunu sınavlarda soracağım arkadaşlar. Barca Velha üzümünün, şarabın üzümlerini sorarım, bölgesini sorarım ve her bir sommelierin kesinlikle ve kesinlikle bilmesi gereken e, bir şarap ve tabii ki her bir şarap severin de tatması gereken bir şarap. Keşke ben de tadabilseydim ama zor bulunan bir üzüm. Çünkü şarap aslında dediğim gibi en, en zor e, bulunan şaraplardan birisi dünyada. En son rekoltesi iki bin on bir. Sadece en iyi rekoltelerde, en iyi zamanlarda yapılıyor arkadaşlar. Yani inanılmaz bir şarap. Umarım bir gün beraber iç tatma şansına sahip oluruz bu şarabı. Arkadaşlar Portekiz videosu bu kadar. Dikkat etmeniz gereken konular, on dört tane bölgesini biliyoruz. Kuzeyden güneye doğru bilmekte yarar var. Özellikle Sommelier arkadaşlar için. Ee, şarap listenize yerleştirirken Portekiz şaraplarını, üzümlerini biliyoruz. Ee, mantarın hangi bölgeden geldiğini biliyoruz. Ee, Portekiz'in önemli bir şarap ülkesi olduğunu biliyoruz ve Portekiz'in en önemli şarabını biliyoruz arkadaşlar. Bu bilgiler size e, tahminim, ben Wine and Education üçü aldığım için biliyorum. Çok daha e, yeterli olacaktır. Court of Master Sommelier'de Certified'e kadar, hatta Advanced'ı bile zorlayabilirsiniz. Eğer o D O P'leri biliyorsanız arkadaşlar. Demek istediğim bu kadar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki dersimiz, dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.